Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle Skibidi Toilet Multiverse yirmi sekizinci bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bölümün kapak fotoğrafında kalem adamlar görmüştüm ve gerçekten de çok ilginçti çünkü kalem ırkının geleceği hiç aklıma, daha doğrusu aklımın ucundan bile geçmemişti. Ama Dom Studio'nun böyle bir şey eklemesi gerçekten ilginç yani. Lafıka bakacak olursa oho yeni bir ırk yok. Ulan aylar geçti, adam bir tane bile ırk ekleyemedi be ya. Neyse DaFuq'u sorgulamayın, bu arada size bir spoiler vereceğim. Akşam bir tane daha video gelecek ve o videoda bir tane arkadaşım bana özelden atmış olduğu bir tane spoiler var. O spoiler'ın bir incelemesini falan yapacağız. O yüzden hadi videomuza başlayalım. Oha! Oğlum var ya çok kaliteli yapıyor lan. R T X teknolojisi koymuş baya yani, ışıklar ışıklar parlıyor derken bunlar kim? Ana bir şeyiz. Neydi? Kameraman woman'ız biz. Oğlum kadın üç yüz altmış trip shot atıyor. Manyak. Oo, roket de kullanıyor. Aa, T V Woman geldi la. Bu sahne bana bir yerden tanıdık geldi ama hangi oyun acaba hatırlamıyorum. Neyse sür bebeğim. Merhaba. Lan! Oğlum ne yaptın ya? Tuvalette serpme kahvaltı mı yedin? Bu nasıl sıfat hoş gel. Lan. Ana. Clock Woman. Galiba biraz sinirli. Ama biraz. O ne? Ana. Kolumuzu tamir etti la. Abo. Lan. Ne? Bir dakika, ne oldu demin orada? Aa, Skibidi tuvaletmiş lan o. Dedim ya niye bizimkilerden birini niye ezdi diye şaşırdım yani. Aha. Woman Speaker, I Speaker Woman da geldi. Ekip tamam. O ne lan? Skibidi Baseo. Ana! Haçker tuvalet. Evet, Haçker. Biraz ses açacağım bu arada, çok kısık. Ya dur, kulaklıktan açayım sadece. Ana! Hepsi ölmüş ya. Aa, bizim eleman doğru. E, merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Bakayım. Beni şimdi haşleyeceğim, oh yeah. Ee, biraz sıkıntılı bir şekilde galiba. İşte. Ana! C dört. Bana nedense C S G O'yu hatırlattı. Aga be! Titan Speaker... Lan ne Titan Speakerman'ı? Alpha Speakerman ya. Özlemiş oğlum ben bunu ya. Çok seviyorum kendisini. Keşke ölmeseydi var ya. Hadi beyler, çıkış zamanı. E Ana. Işınlanma kübü. Eyvallah Cano. Aha. Kimin povu bu sefer? Ha yine şeyin, tamam. Aa yo, başka birinin bu sefer. Ana Aslı tuvalet. Mi. Kalem ırkı da geldi. Abav. Bir dakika, hemen şunu söylemem gerekiyor. Bana kalırsa kalem ırkının gücü yüzde doksan dokuzun ihtimalinin üzerindedir ama Alan Baker'ı izleyen arkadaşlar çok iyi bilir. Hani Alan Baker'ın şu karakterleri vardı ya, böyle çubuk adam çubuk karakter, hatta onun ilk çektiği serilerde. Böyle kalemle bir şey çiziyordu, gerçek oluyordu hani. Yani gerçek oluyor dediğim gerçek hayatta olmuyordu. O çizdiği şeyi de, yani çizdiği şeyle savaşabiliyordu. Garip garip şeyler oluyordu ya. Bunlar da muhtemelen öyle bir şey. Çizdiği nesneler gerçek oluyor yani. Bak mesela bu arkadaşımız balyoz çizmiş. Bakalım aynen. O yüzden kendisinin artık bir balyozu var. Oh yeah. Neyse devam ki. Yani arkadaş çizdiklerini şey yapıyorlar işte. Kullanabiliyorlar. Savaşın savaşın. Oha. Ana harbi bak dediğim gibi çıktı valla. E, mantıken kalem ırkı yani ne bekleyebilirsiniz ki? Niye deve kuşu gibi vuruyorlar? Dur bir dakika, yoksa bunlar deve kuşu olabilir mi? Yani ne alaka? Ne yapıyor bu şu an? Ona! Abo! Oğlum bunlar çok O P lan. Çok güçlüler. Baksana parçalanmış yeni şey yapıyor. Tamir ediyor. Herkese salam. Ben kalem adam. O ne? Ha doğru, patlayıcılar. Bang! Oğlum bu ne ya? Lan şeydeki karakter değil mi la bu? Resident Evil ikideki eleman bu. Buna bile tuvalet yapmışlar manyaklar. Abo. Ana. Abo. Oğlum neler çiziyorsun? Eee...
Greetings, Alliance. Hope we have made it in time.
Bu arada Titan değilmiş yani, sol, sol üstte öyle yazıyor. Ben de yani ilk başta Titan zannettim. Al bakayım.
Thank you. As it was predicted,
Bir dakika, hemen alt yazıları açmamız lazım. Buradan aha. Tahmin edildiği gibi G-Man kıyameti ana karargahı birde.
G-Man Apocalypse is in the main headquarters. One last base.
Son üst gibi tuvalet üssü bir numarada yer alıyor.
Skibidi Toilet Base number one, located.
Wow.
Peki ne yapacağız patron?
We believe that is where your female agent must be imprisoned.
Kadın ajanın hapse gereken yerin olduğuna inanıyoruz. Kadın ajan mı?
However, we must focus on our main goal.
Ama ana hedefimiz G-Man kıyamet projesinin başarılı olmasına izin verilmez.
G-Man Apocalypse Project cannot be allowed to succeed.
Hmm.
Our mission is not rescue.
Görevimiz kurtarmak değil. Ha. Diyor ki yani bu G-Man'in planını şey yapacağız diyor. Yani G-Man'in planı şu: bütün dünyayı kaosa şeye sürüklemek, böyle kıyamete sürüklemek. Bu hedefini yok edene kadar artık ekipten kim giderse gitti yani artık, yani bu savaşta güçlü olan kazanır aga. Ben yardım etmem bu konuda falan filan diyor yani kısaca. Hayatta kalmak sizin elinizde gibi bir şey diyor yani. Şu an galiba cümleyi toparlamaya başardım. Neyse devam edelim bir okumaya, yani izlemeye, ne okuması?
We respect your decision. Be safe, and if anything happened, we hope this can help.
Hmm. Onun yardımcı olabileceğini umuyoruz. O nedir? Oha! Tükenmez kalem. Abo, tükenmeyecek miyiz şimdi? Evet, kötü bir şakayla devam ettik. Neyse o halde bugünlük bu kadar olsun. Tekrar dediğim gibi akşamleyin yeni bir tane video gelmeye çalışacak. Yani yeni bir tane video yüklemeye çalışacağım daha doğrusu. O yüzden benden bu kadar. Bugünlük bu kadar olsun. Şimdilik kendinize iyi bakın. Son olarak da kanalımıza katıl özel olan arkadaşlarımızın ismini okuyalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim efendim. Öncelikle Little Potato üye olan arkadaşlarımız M V P F, Oyun King, Emir Pro on, Upgraded Titan T V Man ve son olarak da Slasher Potato. Mafia Potato üye olan arkadaşlarımıza gelecek olursa Titan T V Man, Ultra İman Titan Speakerman, X O Erdem X ve son olarak da Asker Potato. Son olarak da Çılgın Potato'nun sağ kolu üyeliği alan arkadaşımız olan Firtuz'a çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de bana ücretli bir şekilde destek olmak isterseniz kanalımın yanındaki bu katıl özelliğinden bana ücretli bir şekilde destek olabilir ve her bir üyeliğin kendi özelliğinden yararlanabilirsiniz. O yüzden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.